Herkese merhaba, Çorba'ya hoş geldiniz. Bugün Real Madrid ile Frankfurt arasında oynanan Süper Kupa maçının detaylarından biraz bahsedeceğim sizlere. Erem'le Keray. <laughs> Herkese merhaba, Çorba'ya hoş geldiniz. Bugün Real Madrid ile Frankfurt arasında oynanan Süper Kupa maçının detaylarından size biraz bahsetmeye çalışacağım. Kamera arkasında da Eray ile Kerem bana destek olacaklar burada bugün. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk.
Sen de hoş geldin.
Hoş bulduk. O zaman şöyle maçın detaylarına biraz girelim. İki sürpriz şampiyon aslında. Real Madrid'de, Frankfurt'ta sezon başında kupalar için favori olan takımlar değillerdi. Ve ikisi de şampiyonluğa ulaştı. Onların arasında oynanan bu maçı biraz daha detaylı inceleyelim. Real Madrid'den biraz başlayacak olursak genel olarak Real Madrid'in şablonu aslında hem oyuncu tercihleri hem şablonu alışkın olduğumuz şekildeydi. Özellikle orta sahada Tchouaméni, Camavinga gibi isimlere gitmemiş Ancelotti. Direkt Kroos, Modric ve Casemiro üçlüsüyle orta sahada başlamış. Ve genelde topa sahip olduğunda Real Madrid'in klasik ortaya koyduğu bir yapıyı aslında gözlemliyoruz burada. Kroos iki stoperin yanına inerek geride üçlüyü oluşturuyor. Bekler rakip yarı sahada genişliği sağlıyor. Modric biraz daha orta saha, rakip orta saha ve stoper hattı arasında kendini atıp oradaki boşluklardan faydalanmaya çalışıyor. Casemiro ise o üçlünün hemen önündeki savunmanın ilk zinciri olan oyuncu halinde. Genel toplu oyunu bu şekilde gelişiyor Real Madrid'in aslında. Top rakibe geçtiği zamansa Real Madrid'in preste Frankfurt'un 3-4-3'ten dolayı iki orta sahayla oynamasından faydalandığını gördük aslında. Burada Casemiro ve Kroos Sow ve Rode ile eşleşti. Real Madrid orta sahasının 3. oyuncusu Modric ise preste ön üçlüye katıldı. Yani Vinicius sağ stoperi, Benzema merkez stoperi alırken Modric de sol stopere çıktı ve bu da Valverde'nin kanat bekiyle kalmasını, Carvajal'in de çok risk almamasını sağladı aslında. 3'e 2'ye aslında orta sahada bu şekilde bir avantajı çevirmiş Ancelotti. Maç öncesinde böyle bir pres planı kurgulayarak diyebiliriz. Frankfurt'un düzeni ise aslında haddini bilen mütevazi bir takım diyebiliriz. Abartılı olmayacaksa. Çünkü klasik 3-4-3 düzeni, savunmadaysa 5-4-1'e dönüyorlar. O Borre'nin yanındaki Kamada ve Lindström top Real Madrid'e geçtiğinde set savunmasında hemen iki orta sahanın yanına inerek aslında 5-4-1 hattı oluşturuyorlar. Kamada ve Lindström'ün bu inişi yapması aslında Frankfurt savunması için değerli. Çünkü çizgilerde sayısal üstünlüğü vermemek, pozisyon görmemek için kalenizde aslında önemli. Kamada ve Lindström'ün de bu yardımlarıyla aslında örneğin Real Madrid sağını düşünürsek Calverde değil. Örneğin Real Madrid'in sağından düşünürsek Valverde ve Carvajal ile hücum yapıyor Real Madrid buradan. Bu ikiliye karşı Kamada Lens ve sol stoper Ndicka üçlüsüyle beraber aslında 3'e 2 savunmada sayısal üstünlüğü sağlamış oluyorlar. Kamada'nın ve Lindström'ün bu inişleriyle beraber. Bu Frankfurt savunması için bence önemli bir detaydı. Onun dışında da ön alanda pres gibi Frankfurt'un veya öyle topu çok domine etmek gibi bir şansı zaten olmadı. Frankfurt aslında bildiğimiz klasik bir 5-4-1 savunmasıyla Real Madrid'e olabildiğince az şans vermeye çalıştı. Aslında sette kalabildiği zamanlarda da bunu başardığını söyleyebiliriz. Real Madrid'in özellikle ilk yarıdaki Vinicius'ın şutunu tutanı çizgiden çıkarttığı pozisyonda da mesela bir geçiş hücumunda yakalanmıştı. O pozisyonu da birazdan detaylandırmak istiyorum. Real Madrid'in ise bu hücumlarda rakip savunmadaki kilidi açma konusunda özellikle Benzema ve Vinicius kanadından biraz daha odaklandığını gördük. Burada bu oyuncuların arasındaki uyum gerçekten önemli. Çünkü geriden aslında Real Madrid yeri geldiğinde, çünkü geriden uzun top atabilecek çok iyi ayaklara sahip. Kroos gibi, Alaba gibi. Dolayısıyla bunu da kullanmaya çalışıyor. Bunu da şu şekilde kullanıyor genelde. Benzema ve Vinicius pozisyonuna göre değişecek şekilde birisi derine inip savunmadan oyuncu koparırken diğer oyuncu da ani şekilde, bunu aynı anda yapıyorlar tabii ki. Çok senkron bir şekilde. Diğer oyuncu da rakip savunmanın arkasına koşu atıyor. Ve bu şekilde gelen uzun toplarla pozisyon bulmaya çalışıyorlar. Vinicius'la Benzema arasındaki bu uyumu kullanarak Real Madrid birçok kez direkt birinci bölgeden üçüncü bölgeye uzun toplarla geçme imkanı buldu açıkçası. Bu uyum dikkatimi çeken unsurlardan biriydi maçtaki. Ve bence Valverde'nin varlığı Real Madrid hücumu açısından, hatta oyunun her fazı açısından Real Madrid'e inanılmaz bir çeşitlilik sağlıyor. Çünkü Valverde'nin savunmada çalışkan oluşu onun etrafındaki oyuncuların çeşitli rotasyonları ve yer değişikliklerini çok daha rahat yapabilmesini sağlıyorlar.
Valverde orta sahadan devşirme değil mi?
Aynen. Sağ içte başlamıştı ama onu Ancelotti sağ bekte de kullandı. Sağ önde de kullandı. Ki bu esnekliğe kesinlikle çok müsait bir oyuncu. Özellikle savunmadaki çalışkanlığı, bu fizik kalite ve tempoya bakılırsa gayet yeterli bir tekniği bulunan bir oyuncu. Ve mesela onun etrafındakileri ne kadar rahatlattığıyla alakalı burada da birkaç görsel kullanacağım. Ben anlatırken onları da ekrana yansıyacaktır.
Real Madrid'in Necip Uysal'ı diyebilir miyiz yani?
Diyebiliriz. Evet.
Tamam, iyi, güzel.
All-around bir oyuncu.
Kesinlikle. Kesinlikle öyle.
Çiçeği geniş.
Neyi geniş?
Çiçeği geniş.
Çiçeği geniş bir oyuncu kesinlikle. Benim StatsBomb'la bir anlaşmam yok Emre Özcan gibi ama maalesef. Mesela Valverde'nin etrafındakileri nasıl özgürleştirdiğine dair şöyle bir örnek verebilirim. Bir dörtlü savunma takımında stoperlerin rakip yarı sahaya geçerek çizgide genişliği sağladığını çok nadir görürüz. Ama Valverde'nin savunma katkısı etrafındaki oyunculara şöyle bir özgürlük sağlıyor. Örneğin Militao bir pozisyonda topla beraber Çıkarak sağ çizgide genişliği sağlayan oyuncu oldu. Valverde içeride konumlandı. Carvajal de hemen onların ortasındaki bir hatta gayet Valverde'den de ileride konumlanarak sağ çizgide bir üçlü oluşturdular aslında. Mesela demin bahsetmiştim Frankfurt'un 3'e 2 ile nasıl savunmada avantaj sağladığına. Mesela Militao'nun bu çıkışıyla Real Madrid o pozisyonda çok daha rahat bir pas zinciri oluşturabildi. Valverde mesela bunu Vinicius kanadında Mendy'nin rahatlıkla yapmasını bekleyemezsiniz. Çünkü olası bir top kaybında Vinicius'ın geriye dönme gibi bir sorumluluğu da yok. Olmamalı da zaten o profilde bir oyuncu. Dolayısıyla Valverde bu açıdan takımın elini oldukça rahatlatan, hücum varyasyonlarını arttıran bir oyuncu. Real Madrid için çok değerli bir oyuncu olduğunu düşünüyorum ve son yıllardaki bence en önemli yatırım Valverde. Frankfurt'un ise hücum fazında aslında çok aşırı net bir planı olmadığını söyleyebiliriz. Bahsettiğim gibi savunmaya ön plana alan, önce rakibi bozmaya çalışan bir Frankfurt vardı. Elde ettikleri en net pozisyonsa Kamada'nın karşı karşıya değerlendiremediği pozisyondu ki oyuncunun ters ayağına gelmesi ve aslında oyuncunun profil itibariyle çok iyi bir bitirici olmaması açısından ve Militao'nun da hızlı bir şekilde açısını kapatmasından bu pozisyonun kaçmasını anlayabiliriz aslında. O pozisyonda da bir pres üstüne gelen aslında Real Madrid'de top kaybı vardı. Çok yoğun bir pres değildi. Mendy'nin kaybetmiş olduğu bir top. Onun sonrasında gelişen bir pozisyon oldu. Onun dışında Frankfurt'un çok fazla hücum yönünü düşündüğünü görmedik. Hatta bu 0-0'da zaten böyleydi. Real Madrid 1-0 öne geçtiğinde ilk yarının sonunda ikinci yarıda da bu bir süre böyle devam etti. Ta ki 2-0 olana kadar. 2-0 olmasıyla beraber aslında şöyle 1-0 aman
Benim aklıma çok güzel bir inovasyon fikri geldi.
ne? Hatta Frankfurt 0-0 iken zaten oyun planları bu şekildeydi. 1-0 olduktan sonra çok uzun bir sürede çok fazla risk almadıklarını gördük. Çünkü bunu da anlayabilirsiniz aslında. Çünkü Real Madrid gibi bir takıma karşı risk almak aslında kendi ayağınıza sıkmak anlamına da geliyor birazcık. Çünkü özellikle 1-0 gibi Frankfurt için dengede sayılabilecek bir skorda açık vermek, arkada Vinicius gibi ve hatta Valverde gibi müthiş sprinterlar var. Ve bu sprinterların koşularını Alaba ve Modric gibi, Kroos gibi oyuncular uzun toplarıyla, isabetli uzun toplarıyla çok iyi besleyebilirler. Dolayısıyla bu riski almak bir cesaret gerektiriyor. Frankfurt da bunu çok fazla kullanmamayı tercih etti. Kullandığı sekanslardan birinde de zaten 2-0'ı getiren skor hemen öncesinde de Frankfurt defans hattı da orta sahaya oldukça yakındı.
Yapabilirsin.
Mendy'nin hat kıran bir pası. Vinicius orada açık alanda dribbling yeteneğini çok iyi kullandı. Servis yaptığı Benzema da gayet boş bir alandaydı. Frankfurt'ta oyuncuların geriye dönmekte yaşadığı zorlukla beraber. Ve Benzema çok rahat bir şekilde ikinci golü de burada kaydetmiş oldu. Dolayısıyla Frankfurt'un aslında inisiyatifi eline alması için çok uygun bir maç değildi.
Ve alamadıklarını da söylemek mümkün. Bunda biraz da Kostic kaybı bence çok etkili oldu. Çünkü Frankfurt'un 3-4-3'ünü en özel kılan oyunculardan birisi Kostic'ti. Yaptığı hücum katkısıyla. Ya bazı 3-4-3'ler mesela Conte'nin şampiyon Chelsea'sindeki gibi bir kanat bekini hücumcu, bir kanat bekini defansif kullanarak da aslında 3-4-3'ler oluşturabilirsiniz. Frankfurt'ta bunun güzel bir örneğiydi. Özellikle Kostic tarafının çok hücumcu, diğer tarafın biraz daha konservatif kaldığı bir 3-4-3'ü vardı. Fakat Kostic'in de kaybı şu an Knauff'un da hücumda çok net bir opsiyon olmamasıyla beraber Frankfurt'un eli hücumda epey zayıfladı. Yani Kostic gibi en net kreatif ve skorer oyuncusunu kaybetmek Frankfurt'u hücumlarda oldukça geriye iten bir faktör olduğunu düşünüyorum. Glasner'in de ligin ilerleyen dönemlerinde buna bir çözüm bulması gerektiğini düşünüyorum şahsen. Çünkü bu kadroda sol kanat bekine Lenz'i koyup bir şeyler beklemek çok gerçekçi değil. Bence dörtlü de olsa, üçlü de olsa Lenz'in biraz daha geride kalıp ileride sol kanattaki genişliği Kolo Muani, Alidou gibi yeni transferlerin sağlaması gerektiğini düşünüyorum ben. Çünkü bunlar biraz daha adam eksiltme becerisi olan süratli oyuncular. Lenz de savunma yönü daha kuvvetli bir oyuncu veya Ndicka da oynanabilir sol bekte. Çünkü Pellegrini geldi Juventus'tan kiralık. Pellegrini de sol stoper için iyi bir opsiyon. Onu da kullanmak isteyecektir Glasner. Bir dörtlü yapısı veya bir üçlü yapısıyla beraber ne olursa olsun sol kanat bekinin veya sol bekin biraz daha konservatif oynadığı, genişliği sol ön oyuncusuyla sağladığı bir yapı burada Frankfurt'un lehine olabilir. Ama burada da şöyle bir sıkıntı ortaya çıkıyor. Kolo Muani ve Alidou ikisi de yeni transferler ve performans soru işareti olan oyuncular. Burada istikrarlı bir performans orada beklemek biraz güç. Ve Frankfurt'un sahip olduğu ön taraf oyuncuların hemen hemen hepsi de merkezde konumlanmayı sevip orada daha iyi iş yapan oyuncular. Alario, Götze, Lindström, Kamada gibi daha birçok opsiyonu var burada Frankfurt'un. Fakat ya Glasner'in çözmesi gereken böyle bir sorun var Frankfurt açısından. Bakalım ya buraya bir takviye de gelebilir hala. Transfer dönemi sürüyor ama ben araştırmalarım ve okumalarım sonucunda ben açıkçası çok net bir transfer hedefi sol kanat beki için Frankfurt açısından göremedim. Ki zaten transfer döneminin bitmesine bu kadar az bir süre kala, bu kadar spesifik bir pozisyonda, spesifik bir rolde oyuncu istiyorsanız çok büyük paralar harcamanız gerekiyor veya bir şans transferine ihtiyacınız var. Çünkü artık takımların kadroları oturmaya başladı. Kimse, ya hiçbir üçlü savunma takımı sol kanat bekini kolay kolay vermeyecektir bu saatten sonra. Ya kadro içinden oraya bir çözüm bulunması gerekiyor ki oraya çok uygun bir profil kafada canlanmıyor. Mesela Spurs'e Conte Moura'yı oraya devşirdi. Olabilecek bir opsiyondu ama Frankfurt'ta böyle bir oyuncu çok fazla göremiyorum açıkçası ben. Glasner'in çözmesi gereken ciddi bir problem olduğunu düşünüyorum.
Yani aslında Rıdvan'a da teklif götürmüşlerdi sol kanat beki için.
Evet. Kesinlikle. Kostic'in zaten gitme ihtimali bir süredir konuşuluyordu. Daha henüz gitmediği zaman Rıdvan'a teklif götürmüşlerdi. Ya belki fizik kalite açısından orada sıkıntı yaşayabilir, adaptasyon sorunu yaşayabilirdi ama bu sorunu aştıktan sonra Frankfurt hücumuna gerçekten iyi gelecek bir oyuncuydu bence Rıdvan. Şu an Lens o konuda gerçekten Frankfurt hücumunu eksik bırakan noktalardan birisi diye düşünüyorum ben.
Ofansif bek ihtiyacım var yani.
Evet, kesinlikle.
Alonso.
Ya ofansif bek oynatmayacaksa da Alonso gitmez ki Frankfurt'a.
Neden?
Barcelona istiyor.
Şöyle çünkü Cucurella var, Chilwell var. Alonso'ya burada iş düşmez.
Cucurella be, ne topçu.
Çok sağlam top.
Çok beğendim.
Chilwell de çok iyi bu arada.
Chilwell de çok iyi. Cucurella'yı bence arada sol stoper oynatabilir. Vallahi.
Şey, hangi mi?
Reece James gibi değil mi?
Cucurella'yı.
Reece James stoper oynatmasını ben
Aynen.
Son'a karşı önlem aldı. Son Loftus-Cheek orada tamamen atletizm.
Loftus-Cheek sağ kanat bek yapmasına çok şaşırdım, evet.
Onu birkaç kere daha denedi.
Başka videonun konusu. <laughs>
Bu başka bir videonun konusu. Orada şimdi Sessegnon son tarafı çok çabuk kontralarda. O yüzden ona karşı bir önlem bence. James'i geçen senelerde de sağ stoper kullandı.
Evet. Ama daha çok Azpi'yi içe atıp James'i kanat beki yapıyordu.
Bir kere şey yaptı. Azpi kanat beki yapıp James'i geride kullandı Leicester maçında.
Ha.
Önlem dedi ama. Oradaki hızlı bir oyun. Özellikle maçta dikkatimi çeken ufak bir detay da oldu. Ya bilmiyorum acaba antrenmanda bunu özellikle çalışıyorlar mı hücum oyuncularıyla? Daha çok Vinicius'tan gözlemlediğim bir aksiyon ama Valverde'nin de yaptığına şahit oldum. Kapalı savunmaları açma konusunda önemli bir detay. Ufak görünse de. Vinicius'ın yaptığı şöyle bir aksiyon var. Önce derine inerek pas alacakmış gibi derine iniyor ve onun kendi markaj eden oyuncuyu da derine çekiyor. Sonrasında çok ani bir yön değişimiyle süratini kullanarak oyuncunun arkasına geçiyor ve aldığı uzun topla aslında bir rakibini eksiltip kendisine açık alan bulmuş oluyor. Bunu Valverde'nin de yaptığını, denediğini gördük daha doğrusu zaman zaman. Bu da açıkçası hiç beklenmedik bir yerden rakip savunmada bir açık oluşturma noktasında gayet enteresan ve kullanılabilir bir yöntem olduğunu söyleyebiliriz. Son olarak da maçın aslında yıldızı olan Casemiro'dan da bahsetmek gerekiyor. Aslında çok farklı bir iş yapmadı. Her zaman en iyi yaptığı işi ortaya koydu ve özellikle beklerin arkasını süpürmekte müthiş iş çıkardı. Yaptığı pas araları, tackle'lar. Bu ne uç? Nereden uçtu lan bu? Arkadaşlar bu ne? Özellikle beklerin arkasını süpürmesi, yaptığı pas arası ve tackle'larla savunma hattının ilk zincirini oluşturması Real Madrid açısından çok değerli. Gerçekten ilerleyen yaşına rağmen performansından ödün vermeyen oyunculardan birisi Real Madrid'de.
Onun da artık yerine gelecek ilerleyen dönemlerde Tchouaméni transferi var. Tabii ki hala çok üst düzey Casemiro fakat yıldan yıla ister istemez performansında biraz düşüş gerçekleşecek ve Tchouaméni de burada <laughs> biraz da ilerleyen yıllarda da onun yerini doldurmak için Tchouaméni transferini yaptı Real Madrid. O da gerçekten çok iyi bir savunmacı. Sonradan da oyuna girdi fakat çok gözlemleme şansımız olmadı. Diyelim ve Süper Kupa hakkındaki videomuzu bu şekilde bitirelim. Siklet farkının çok net ortaya çıktığı aslında taktiksel detaylardan bahsetsek de Frankfurt'un elinden çok bir şeyin gelmeyeceği, Real Madrid'in Rölanti'de kazandığı bir maç oldu. Sezona da kupayla başlamış oldular. Yine La Liga'da da Şampiyonlar Ligi'nde de iddialı oldukları bir sezona giriş yapıyorlar. Kadro mühendisliği açısından da Camavinga, Tchouaméni gibi genç yıldızları henüz orta sahadaki oyuncuları performanstan düşmemişken kadroya katmaları çok değerli. Diyelim ve videoyu bitirelim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Eray, Kerem, size de teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.